Herkese merhaba, ben Tahir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın ekmeğini aratmayacak, lezzetli ve çıtır çıtır ekmek yapacağım. Tarifi açıklama kısmına ekledim. Umarım sizler de bu tarifimi beğenir ve denersiniz. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlk olarak unun 3'te 2'lik kısmını kabın içerisine koydum. Kıvamı tutturabilmek için kalan unu daha sonra kısım kısım ekleyeceğim. Tarifte kullanacağım suyun bir miktarını maya ilave ederek çözülmesini sağlayıp öyle ilave edeceğim. Kenara aldığım toz maya aktifleşirken suyumu ekliyorum. Unun üzerine toplamda 3,5 bardak su ilave ettim. Ardından bir dolu tatlı kaşığı tuz ekledim. Son olarak da suyla çözdürdüğüm bir paket toz maya ilave ettim. Hamuru yoğurmaya başladım ve kıvamına göre ben sonradan 3 bardak un ekledim. Tabi bu miktar sizin kullandığınız una göre değişiklik gösterebilir. O yüzden az az eklemek gerekiyor. Yoğurduğum hamuru toparlamak için bir yemek kaşığı yağ kullandım ve mayalanması için 1 saat dinlenmeye aldım. Mayalanan hamurları eşit 16 parçaya böldüm ve bezeler haline getirdim. Bezelerin üst kısmı alta gelecek şekilde alıyorum ve üstüne bastırarak biraz açıyorum. Gördüğünüz şekilde hamurun üst kısımlarına içe doğru bastırarak ortası bombeli kalacak şekilde ekmek şekli veriyorum. Tekrar görmeniz için ikinci kez yapıyorum. Ekmeklerimi 15 dakika kadar daha tepside mayalanması için fırına aldım. Çıkardıktan sonra yan kısımlarına bıçak ile çizikler attım. Üstünün kızarması için de su kullandım. Fırına vermeden önce bir miktar suyu da koydum ki ekmeklerim hacimli ve ince kabuklu olsun diye. Fırınımı 250 derece ayarlayıp ekmeklerin üstü kızarana kadar pişiriyorum. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.